Bir ödül hak ettik, dedi. Sevimli dost. Okuldaki gösterimizi bitirmiştik. Arkadaşım Emir ile doğayı koruma konulu gösterimizin ne kadar güzel olduğunu konuşarak eve doğru yürüyorduk. Emir, bir ödül hak ettik, dedi. Nasıl bir ödül diye cevap verdim. Emir, bakkal amcaya uğrayalım, kendimize bir gofret alalım, dedi. Güzel bir fikir dedim. Bakkala yaklaştığımızda birkaç arkadaşımızın da orada olduğunu gördük. Ellerinde küçük kahverengi bir köpek vardı. Yanlarına yaklaştım. Bu köpek kimin diye sordum. Arkadaşım Onur, köpeği mahalledeki boş arazide terk edilmiş bir şekilde bulduğunu söyledi. Sevimli köpeğe üzülmüştüm. Çok cana yakın bir köpekti. Bakkal amca bana dönerek, geçen gün annenle geldiğinizde bir köpek sahiplensek ne güzel olur dememiş miydiniz? Dedi. Hatırlamıştım. Annem bir köpek sahiplenmeme izin vermişti. Bakkal amca sözüne devam etti. Bence siz bu sevimli köpeği sahiplenin. Ben annene haber veririm, dedi. Mutluluktan havalara uçmuştum. Köpeği eve getirdiğimde annem de çok mutlu oldu. Bakımlarını yapmak için onu veterinere götürdük. Sıra ona isim vermekteydi. Birçok isim vardı aklımda ama o gün kendimize ödül almaya gidiyorduk. Benim ödülüm bu sevimli dost oldu. Adı Gofret olmalıydı. Gofret o günden sonra benim en iyi dostum oldu. Eve girdiğimde beni heyecanla bekleyen, benimle oyun oynamak için sabırsızlanan bir dost.